Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenen 26. Uluslararası İnşaat ve Yapı Fuarı'na en yoğun katılım Türkiye'den. Firmalar Karabağ'ın yeniden yapılandırılmasında görev almak için ürünlerini beğeniye sunuyor.
26. Uluslararası İnşaat ve Yapı Fuarı Bakü'de kapılarını ziyaretçilerine açtı.
26. Uluslararası Azerbaycan İnşaat ve Yapı Fuarı başladı. 3 gün sürecek fuara 17 ülkeden 280 firma katılıyor.
8000 metrekarelik yerleşim alanı üzerine kurulan fuara en yoğun katılım Türkiye'den.
Türkiye'den ise yaklaşık 44 firma katılım göstermektedir. Aynı zamanda Türkiye standımızda temsil edilmektedir. Altyapı, üst yapı, yol inşa firmalarımız hali hazırda fuarımıza katılmaktadır.
Türk firmalar Ermenistan işgalinden kurtarılan Karabağ'ın yeniden yapılandırılmasına katkıda bulunmak istiyor.
Yaklaşık neredeyse 30 senedir aslında sivil teknolojilerle ilgili de çalışıyoruz. Tabii ki son 10 senede buna daha fazla önem verdik, hız verdik diyebiliriz. Karabağ'ın inşasında da aslında Türkiye olarak biliyorsunuz büyük bir rol almak istiyoruz. Kardeş, soydaş halkımızın, devletimizin yanında olarak.
Fuarda Türk firmalara ilgi yüksek.
Türkiye'de yerli ve milli olarak yazılımdan donanımına üretimini gerçekleştirdiğimiz, tasarımını gerçekleştirdiğimiz switchlerimizi Azerbaycan Karabağ yeniden yapılandırma fuarına getirdik. Şu anda çok ciddi manada rağbet görüyoruz.
Bakü Expo merkezinde düzenlenen fuar Cuma günü kapılarını kapatacak.